Aile uygarlığın çekirdeğidir. Aile, kralların bile girmediği bir kaledir. Koydum tüm sevinçleri, önüme baktım hepsi ailem. İnsanların evi, gönlünün bağlı olduğu yerdir.
Çocuklar anne ve babalarının kötü örnekleriyle bozulmaya devam ettikçe yeni bir dünya kuramayız. Vatanınız için kan, arkadaşınız için gözyaşı ama aileniz için ter dökün.
Sevginin en güçlü hali ailedir. Mutluluğun adı evim, eşim, çocuklarım. En büyük zenginlik birlik olan bir ailedir.
Kadın, şefkat ve güzelliğin, erkek doğrunun ve hakkın simgesi olursa o evde mutluluk olur. Ana baba ocağı, kışın o evin ocağında odun yanmasa da üşümezsiniz. Çünkü orada sizin için yanan yürekler vardır. Bunu hissedip üşümezsiniz.
Her aile bir tarihtir, hatta okumasını bilene göre bir destandır.